Şeyh Şaban Veli Külliyesi'ne gidebilmek için şehir merkezinden havalimanı yönüne doğru ilerlerken Cumhuriyet Caddesi üzerinden sağ tarafınızda görmüş olduğunuz Sinan Bey Parkı'nı geçer geçmez, ışıkları geçer geçmez bir tabela görünecek. Tabelanın üzerinde Şeyh Şaban Veli Vakıf Müzesi yazıyor. Bu yol ayrımından sağa döndüğünüz andan itibaren Şeyh Şaban Veli Caddesi'ne girmiş bulunmaktasınız. Sinan Bey Parkı içerisinde bulunan Sinan Bey Camii'ni sağ tarafınızda kalacak şekilde önümüzde giden arabayı takip ederek yaklaşık 1 kilometre sonra dümdüz ilerleyerek Şeyh Şaban Veli Müzesi'ne ulaşım sağlanabiliriz. Şeyh Şaban Veli Caddesi'ne girdikten yaklaşık 400 metre sonra karşıda görmüş olduğunuz kale tabelasını takip ederek bu kıvrımlı yol üzerinden Kastamonu Kalesi'ne erişim sağlanabilir. Kale şu an onarımda olduğu için büyük ve küçük araçların girişine müsaade edilmemekte. Kale ziyareti tamamlandıktan sonra aynı yol üzerinden Şeyh Şaban Veli Caddesi'ne inilerek bu yöne doğru, yukarı yöne doğru takip edilerek Şeyh Şaban Veli Müzesi'ne yaklaşık 400 metre sonra erişim sağlanabilir. Kale ziyaretini tamamladıktan sonra Şeyh Şaban Veli Caddesi üzerinde eğer otobüslerle yolculuk yapılıyorsa bu geniş alanda otobüslerin parkı yapılabilir ve yaklaşık 3 dakika taksinin ilerlediği yöne doğru yürüyüş yapılarak Şeyh Şaban Veli Müzesi'ne giriş yapabilirsiniz. Cadde üzerinde Kastamonu yöresel yemekleri ve Kastamonu el sanatlarına ait hediyelik eşyaların satıldığı dükkanlar hemen Şeyh Şaban Veli Müzesi'nin karşısında, türbesinin karşısında bulunuyor. Hazreti Pir Şeyh Şaban Veli Camii Külliyesi ve Vakıf Müzesi'nin bulunduğu giriş kapısı buradan sağlanıyor. Tam kapının önünde kısa süreli indi bindi için minibüsler ve taksiler için küçük bir alan bulunmakta. İçeriye girdiğiniz zaman hemen sağ kolunuzun üzerinde asa suyu ve hemen onun yanında küçük bir kapıdan giriş yapılan Hazreti Pir Şeyh Şaban Veli'nin türbesi bulunmakta. Asa suyunun hemen arka tarafında Şeyh Şaban Veli Vakıf Müzesi ve hemen bitişinde de Şeyh Şaban Veli Camii bulunuyor. Ziyaretçileriniz burada ibadet ihtiyaçlarını ve lavabo ihtiyaçlarını da rahatlıkla karşılayabilirler.